Ana! Yok arkadaş, ben gemime dönüyorum. Ay, çok korktum. A- afiyet olsun. Cümleten afiyet olsun.
Muradımıza erdik nihayet.
<laughs> Erdik Emine. <laughs> Ne demişler? Sakla zamanı, muradına ermiş. <laughs> Hocam, sırama gene ot koymuş Güdük Necmi.
Ee, ne olmuş?
Bana şey demek istiyor.
Ne demek istiyor?
İnek demek istiyor hocam.
İnek Şaban değil mi senin adın?
Tez davranın, Seferoğulları Yeşil Vadi'ye el koymaya gidiyorlarmış, çabuk olun!
Nasıl giderler? Olmaz öyle şey. Bu zorbalıktır.
Evet.
Hazırlanın, hemen gidiyoruz!
Seferoğullarına ölüm!
Seferoğullarına ölüm!
Sana ne oluyor lan?
Niye? Ben Tellioğulları'nın fedaisi değil miyim?
Sen Tellioğulları'nın yüz karasısın!
Allah Allah!
Bu ne hal? Sana dedim!
Şey oldu kumandanım.
Islatmışlar Amir Bey, kusuruna bakmayın.
Kim ıslatmış? Vazife başında oyun mu oynuyorsun sen lan?
Şey canım, mühim değil. Cilve yaptı sizin hizmetçi kız. Kapınızı süpürürken ıslattı beni.
He?
Cilve cilve.
Şaban! Şaban!
Ne?
Süngü tak!
Niye, bir şey mi var?
Kumandan emretti, hadi!
Nerede benim süngüm? Ha, bendeymiş. <laughs> Ramazan girmiyor.
Ey sok!
E girmiyor.
Öyleyse at!
Oh be, baştan söylesene şunu.
Sana söylüyorum oğlum.
Bana mı hekim bey? Benim adım Feyzo. Kibar Feyzo değiller köyde. Bu hayat bizde can ciğer komadı. Ama biz bilirik günah kimdedir. Fukaralıktır her bir şeyin başı hekim bey. Bunu geç anlamışız. Bizim orada kursağımıza bir topak ekmek girdi mi ayranımız kabarıyor. <laughs> Diye üç ayak olup ortalık yerde dolanmaya başlıyor. Gel gör ki başlık için para getirip avrat edinmeye kimsenin gücü yetmiyor.
Salako! Yiğidim, aslanım bir tanem!
Bana salako deme. Salak de, salak oğlan de daha iyi.
Böyle konuşma Salı. Sen salakosun artık. Eşkıyaların en yiğidisi, en kahramanısın. Benim yavuklumsun.
Ben senin yavuklun falan değilmişim. Ben senin çoban köpeğinmişim. Hamido'ya gitmek için kullandığın babanın evinin iti.